İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, katıldığı bir televizyon programında Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında Sessiz İstila diye bir filmle birlikte Suriyeliler Türkiye'yi istila edecekler. Biz ülkemizde yaşayamayacak hale geleceğiz gibi bir anlayış ortaya koymaya çalışıyorlar. Sokaktaki vatandaşı ürkütmeye çalışan bir süreci tetiklemeye çalışıyorlar. Bunların insanlıkla alakası yok. İslam'da bunlar için hayvandan aşağı deniyor. Bunlar böyle tipler ifadelerini kullanmıştı. Soylu'nun bu sözlerine yanıt veren Özdağ ise Soylu'yu düelloya davet ederek ben yarın Zafer Partisi Genel Başkanı olmamın yanı sıra Ümit Özdağ olarak tek başıma İçişleri Bakanlığı'nın önüne gideceğim. Tek başıma ve silahsız. Süleyman, zerre kadar erkeklik onurun varsa beni kapının önünde bekle. Seni yarın İçişleri Bakanlığı'nın önünde bulacağım oğlum dedi. Soylu ile Özdağ arasındaki gerilim devam ederken Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşayan Sedat Peker Twitter'da konuyla ilgili atılan tweetleri retweetledi. Önce Özdağ'ın konuşmasını retweetleyen Peker, ardından bir kullanıcının yazdığı Sedat Peker buna iyi bileniyor kesin. İki kelime yazamıyor diye sinirden deliriyor. Evde ortalığı dağıtıyor olabilir tweetini paylaştı. Sedat Peker sonrasında ardı ardına konuyla ilgili retweetler yapmaya devam etti.